Me- Merhaba arkadaşlar.
Selam.
Şimdi bugün biz hikaye yazdık.
Evet.
O-
Ben hikaye yazdım.
Ben bay ben böyle yazdım bir e, bayrak ki şeyleri Türk Türk dille.
Çok güzel. Bakın kafam çok büyük.
Ben başlayacağım, sonra o da başlayacak.
Evet.
O gözüküyor. Bayrak. Ey mavi göklerin beyaz ve kızıl süsü. Kız kardeşi ve gelinliği şehidim. Son örtüsü. Işık ışık dalga dalga bayrağım. Senin destanını okudum. Senin destanını yazacağım. Dalgalandığın yerde ne korku ne keder. Gölgeden bana da bana da yer ver. Sabah olmasın, gün, günler doğmasın, ne çıkar yurda ey yıldızsın, ışığa yeter. Sa- Savaş bizi karlı dağlara götürdüğü gün, kı- kızılından ısındık. Dağlarda çöllere düşürdüğü gün, çö- gölgeden ısındık. Ben bitirdim. O benimkiydi. O da başlayacak.
Bakın. Başlığa bakın.
Hepsi şimdi okuyacak.
Bunu bu kadar ben yazdım. Gayet kafam görünmeyecek.
Siz, siz diyeceksiniz, siz diye, e, diyeceksiniz hangisi en güzel hikayeyi e, yazdı.
Evet, çekil biraz ben okuyayım. Çekil. Bu böyle okuyacağım, kafam görünmeyecek asla. Okuyorum. Hikayenin adı Elsa ile Anna ve Örümcek Adam'dan hikayesi. Bir varmış bir yokmuş. Evvel zaman içinde, kalbur zaman içinde bir ülkede Elsa ve Anna Örümcek Adam varmış. Elsa ve Anna birbirini seviyormuş. Çünkü Elsa ve Anna kardeşlermiş. Bir gün Elsa'nın canı sıkılmış. Acaba ben ne yapsam diye düşünüyormuş. Sonra aklına bir fikir gelmiş. Anna'ya oynayacağım demiş. Anna'nın odasına gitmiş ama Anna kitap okuyormuş.
Ben kazandım, doğru mu?
Elsa'ya demiş ki senle oyun oynayamam ablacığım. Kitap okuyorum. Bir de kitabımı bitirince ders çalışacağım demiş. Yarın sınav için. İstersen gel sen de ders çalış. Yarın çünkü sınav var. Ondan Elsa da yok.